Şey tutabilirsin.
Böyle dik tutsak olur.
Olmaz. Yerine haydi. Ben şey gibi olacağım. Aynen. Gel gel. Ben şey gibi olacağım. Hani böyle etrafa bir şeyler yapmaya çalışan insanlar oluyor şuraya doğru. Ağırmış, çok zormuş. Dur dur. Bayağı ağır bir sandalye.
Evet.
Kaldır. Kaldır. Aslında bunun altına girseydik. Bu nasıl bir sen Ay. Kim? Benden de ay. Bu daha önce bunun üstünde miydi?
Yasemin üzüm üzümü, üzüm, üzüm ağacı, üzüm.
Bizim bu.
<chuckles> Neyse bilmiyorum. <chuckles> Düzeltmeye çalışıyor.
Bu da incir ağacı.
Da incir ağacı.
Ama yok değil mi üstünde?
Daha mevsimi değil herhalde. Kabak ne güzelmiş değil mi?
Evet, o işte iki gün önce sadece çiçekleri vardı. Ben o yüzden acaba dedim ki görmemiş miyim? Şurada.
Evet evet ben ben ilk defa kabağı, ben kabağı farklı bekliyordum.
Ben de görmemiştim. Ben daha böyle sebze gibi, biber gibi bir şey diye <laughs> hayal ediyordum.
Evet, evet. Patlıcan gibi.
Evet. Patlıcan nasıl ki? İyi.
Patlıcan. Şeydeki duvarın dibindeki patlıcanları görmedin mi?
Hayır görmedim. Siyah şey.
Hı.
Ha, geleceğim.
Bahçenin sahibi.
Saçı başı darmadağın. Suyu kaldıracak mısın? He. Güçlü Yasin. Yok.
<chuckles> Herkül Yasemin, Zeyne Yasemin.
Her <laughs> Her Yasemin boy gel. Evet. Ama bu yapar bile. Biraz daha bu tarafa gittim ben.
Telefonumuz çalıyor. Bir saniye.
Yani
Annemin komşuları arıyor.
Funda. Efendim? Bahçeye mi geldi acaba?
Aa, bu nasıl yaptın? Bağlayacağız mı bir yere? Sallanıyor. Tutacak böyle sadece. Kendi ayaklarını öyle.
Funda'ydı, Funda.
Bak rüzgar esince
Yok yok bebeğim, bir şey olmaz.
bir de bamyalarına
Başka nelerle çekeyim seni?
bilmiyorum. Şey gibi hissettim kendimi. Hani rehberler olur ya, mikrofon böyle.
Evet.
Evet, bugün <laughs> Fikret Hanım'ın bahçesine geldik.
Evet. Üzümlerimiz.
Üzümler ama yaz sonuna doğru olmuş oluyor.
Ancak
O zaman toplayıp yiyoruz. Yapraklarıyla da sarma yapabiliyoruz.
bu da annemin daha önce az önce ben benim kanalımda anlattığı şerbet vermek için biriktirdiği su.
Şerbet mi?
Hı.
Şerbet dediği bu mu?
Evet.
Ben gerçekten şekerli su karıştırıyor diye düşünmüştüm.
<laughs> Dinlenmiş su. Vişne yedin mi?
Aa, gel. Yedim evet.
Çilek bulabildin mi?
Çilek buldum da iki tane falan vardı dedim bir şey olmaz.
Ben yedim bir tane. Gel patlıcana bakalım. Al bakalım Yasemin Hanım. Gel patlıcana bakalım.
Burada yine karpuz çıkıyor mu? Buradaydı herhalde.
Hiç bilmiyorum. Çıktı bir kadar çıkardı herhalde.
Doğru. Nerede patlıcan?
Annemin dediği gibi. Ablası bak bak.
Aa, mor çiçeği var o. Ha, kendisini de gördüm. Evet. Çiçekleri ortasından çıkıyor.
Bile gördüm.
Evet, güzel göster. Bu tarafta yok ama o tarafta var. Burada da varmış. Nasıl? Evet, bir ağacın birinde var, birinde yok. Kim? Ha, onu geçen sefer göstermiştim bak. Onu unuttum. Bu, bu da görkemli şeftali ağacı. Bakın tüy, tüylü şeftali. Tüylü tüylü.
Başka ne işimiz var?
Ben kapatıyorum.
O zaman kapatıyorum. Teşekkürler. Görüşürüz. Güle güle de annene.
Güle güle.